Herkese yeni bir videodan merhabalar. Tekrar bir ders günlüğüne karşınızdayım. Yani bayağı olmadı ama bayağı oldu. Çünkü bundan önce hani video yüklemedim. Bir de iki kere video çektim. İkisini de yüklemedim. İçime sinmediği için sildim. Hani bize göre, yani en azından bana göre bayağıdır görüşmüyorduk. Ee, çok bir şey yapmadım o esnada aslında. Yani yaptım da yapmadım. Mesela dizi film açısından çok şey yaptım. Gerçekten kendimi aşıp e, kendime göre çok dizi izledim ve çok dizi bitirdim ve bu anlamda kendime gurur duyuyorum. Aslında boş geçirdim diyecektim ama benim boşum çok bu olmuyor. Ben boşta gerçekten boş yapıyorum. Gerçekten yatıp Instagram'a falan düşüp, e, YouTube'a düşüp boş şeyler izliyorum. Ama benim için dizi film izlemek boş yapmak gibi bir şey değil. O yüzden boş geçirmedim. Özellikle şu geçtiğimiz iki karantina benim için tam bir karantina. Yani bildiğiniz hafta sonu olduğundan böyle dönüyorum ve karantina sanki hiçbir işim, sanki çalışmam gereken bir ders, gireceğim bir Y K S yokmuşçasına. Ay şu diziyi izlerim, bu filmi izlerim, şunu yaparım, bunu yaparım. Dedim ki ne yapıyorsun? <laughs> Hani ne bu rahatlık falan ama böyle ona da birazcık vakit ayırdım yani. İşte dizi film de izledim, derste bakındım ettim falan filan. Birazcık dengelemeye çalıştım. Neyse. Bugün yine ders videosuyla karşınızdayım. O yüzden ne yapacağız, ne edeceğiz? Aslında şu anda birazcık geç kalktığım için şöyle bir, bir şeyler atıştırıp geleyim, derse başlayayım diyecektim ama hiç de aç değilim. Ben bir içeri gideyim, biraz bakınayım. Baktım hiçbir şey bulamadım. Belki kahve yapıp gelirim ya da onu da yapmam. Bilmiyorum ne yapacağım. Bir Özden'in yanına falan giderim bir. Ondan sonra gelirim. Ne yapacağız hemen ondan da bahsedeyim ya da ondan sonra mı bahsedeyim ders esnasında? Tam ders esnasında bahsedeyim. Hem galiba evet göstereceğim kitaplar da var. Onları da göstereyim. Sadece şu an bir giriş yapmak isterim. Umarım keyifli izleyeceğiniz ve bu yükleyebileceğim bir video olur. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Geldim. Aslında gelmedim çünkü hiç gitmedim. Asla içeri gitmedim. Şu yatağa geçtim. Bir iki telefonuma mesajlarına falan baktım. Sonra dedim ki ben dedim başlayayım. Bir yandan da şunları sileyim. Çok sallıyor muyum size? Ha. Ee, bir yandan şunları sileyim. Daha sonradan da ufaktan başlayayım. İlk dedim bari paragrafla başlayayım. Hem de bir şey yememem daha iyi oldu. Çünkü su uyanır, suyla beraber falan yeriz. Dün birazcık yemeği fazla kaçırmışım. <laughs> Ee, o yüzden şu an yemekte aslında çok şey yapmak istemem. Minik bir tost yiyebilirim ki midem şey olsun. Sonradan da rahat rahat kahvemi içerim. Okey, şunları sildim. İlk bir paragrafı çözeyim ama biliyorsunuz paragrafta çekmiyorum. Ama ondan önce size aldığım kitapları göstereyim paragrafı göç göçmeden. Aynen, ilk olarak şu. E, edebiyat, tarih kitaplarım eksikti. Onlardan aldım. Şöyle Karekök'ün A Y T Edebiyat Soru Bankası'nı aldım. Ya aklımda çok yayın var. Limit. Ondan sonra bilgi sarmalı, bilmem ne bilmem de yayın denizi falan filan ama karar veremedim ilk hangisi. Sonra dedim ki ya dedim Berk hani bu kitabı alıp sınava bununla girmeyeceksin. Yani kaç tane kitap bitirmen gerekiyor daha sen ve bitireceksin. O yüzden de hani al birini, sonra zaten aklına olan yayınları alırsın diyerek ilk e, bundan aldım. Çünkü bu daha çok indirimdeydi. <laughs> E, Karekök'ün bu edebiyat kitabını aldım. Daha sonradan da e, e, aynı şekilde tarihten de öyle şunu buldum. Bunda da aynı şekilde. Yani o yayını mı alayım, bunu mu alayım, sonra dedim ki ya dedim alacaksın daha sonra, acele etme. Şu işte üç D yayınlarının böyle yayın isimlerinin yabancı ve bu tarz oluşu benim çok tuhafıma gidiyor ve garibime ve komiğime gidiyor. Neyse, A Y T Tarih Soru Bankası'nı aldım. Ben bu arada çalışmalarımı, tarih çalışmalarımı asla T Y T'ye dair hiçbir şey yapmıyorum. T Y T videoları izlemiyorum çünkü A Y T ile aynı. Mesela T Y T test kitabı da almadım. Yani ileride mesela bir tane ya da belki iki tane alırım ama hani ağırlığımı A Y T'ye veriyorum çünkü A Y T yapıyorsan zaten T Y T'yi yapıyorsun. Çünkü ikisi aynı. Sadece biri bilgi, biri aynı konunun bilgisini istiyor. Diğeri de o konudan yorum yapmanı istiyor. O yüzden ayrı ayrı çalışmıyorum. A Y T tarihin böyle bir kitabını aldım. Daha bunlardan çözmedim çünkü e, çözemedim. Böyle bir kafam karıştı. Yani bir oturdum böyle test mi çözeyim, konu mu çalışayım, ne yapayım, nasıl onu bir oturtamadım yani. O yüzden daha çözmedim bunu. Daha sonra bir de şöyle bir şey geldi yanında. Benim hocamın e, öğrenci takip defteri tamamen rehber içerikli. Bunu ekstradan almadım. E, galiba Karekök Edebiyat'ta beraber geldi yanında hediye. İşte benim hocam biliyorsanız ki ben <laughs> baya baya biliyorum. İşte videoların işte e, hedefimde, hayalindeki şey, hayalindeki net, hayalindeki şey, işte hedeflediğim soru, dersler nasıl çalışılmalı, işte sayısal alan bölümler, şunun alan bölümler, geleceğin bölümleri, işte son kısmında haftalık rehberim, grafik yapıyorsunuz, bu hafta bunu çalıştım ettim falan, her şeyin olan böyle bir öğrenci takip defteri geldi. Bir de ekstradan ben şunu aldım şöyle, bunu tamamen almak istedim. Yani çok lazım olan bir şey değil ama bence yine yararsız bir şey de şöyle minik kartlar A'dan Z'ye eser, yazar, türler. Böyle şu şekilde, şu kalınlıkta. Şöyle hepsinin işte ne bileyim adı, yazı, türü, işte eseri falan filan var. Böyle full bu şekilde kartlar var. Dedim ki yani işte bir yere gittiğimde ne bileyim işte ele evde salonda otururken falan şöyle bir alırım, minik minik şöyle bakar. Neymiş ne değilmiş de baka baka geçerim diye düşündüm. Hani yararsız bir şey değil sonuçta. Öyle bunları aldım. Şu anda ihtiyacım olan bunlar da işte edebiyat, Türkçe, coğrafya falan kitaplarım var ama bittikçe yenisini alacağım zaten. Ee, bu kadar değil mi? Tabii aldığım kitaplar bu kadar. Şimdi ben klasik şu Tonguç'un paragrafik kitabına geçeyim. Buradan ilerliyorum. Buradan da kaça geldim ben? Ee, on altılık denemelere geldim. Kaçlar bitti? sekizlik bitti. Bir de dörtlük mü vardı? Öyle bir şeydi galiba. Neyse şimdi on altılığa geldim. Şundan bir iki test çözeyim. Ee, ondan sonra bir ara veririm. Belki o sırada su falan uyanır. Bir şeyler yeriz falan. Zaten onları da çekiyor olurum. O halde zaten çok konuştum. Ben gidip şu paragrafımı çözeyim. Bir sonraki klipte de sizlerle görüşelim. Evet, şimdi aramdan döndüm. Ee, paragraf çözdüm söylemiş miydim? Paragraf çözdüm. Paragrafı işte hallettim, bitirdim. Kontrol etmeden içeri bizimkiler uslu falan uyandı. Gittik işte bir kahve falan yaptık. Biraz sohbet muhabbet ettik onlarla. Daha sonra gelmiş paragrafımı kontrol etmemiştim. Paragrafımı kontrol ettim. Sonra önünde doping hafıza coğrafya açtım. Coğrafyamda tahmini ne kadar sürecek? Dur ben şu paragrafı bir kontrol edeyim. Daha sonra hemen size dönüyorum.
Heh, kontrol de ettim. Bir boş bir yanlışım çıktı. Neyse, notunu sonradan alırım. Ee, coğrafyadan şimdi iç kuvvetleri yapacağım demiştim size. İç kuvvetler böyle üç dakika, beş dakika, dört dakika, sekiz dakika, dokuz dakika falan böyle hani kısa kısa on beş video var ama böyle hani e, maksimum en uzun dokuz dakika, o da iki video falan. Onun dışında hep böyle üç dakika, altı dakika falan neyse. Ortalama ben hiç hesaplamadan bir saat falan yaparım dedim bunu ama şimdi ben bazı yerlerde durdurup not aldığım için bir tek coğrafyayı galiba not alıyorum. Çünkü tarihi video ders notlarından takip ediyorum. Edebiyatı da öyle yapıyorum. Edebiyatın bazı kısımlarını not alıyorum. O yüzden coğrafya not aldığım için belki iç kuvvetlerden sonra dış kuvvetlere de geçerim diyordum ama not alacağım ve uzayacağı süreye bağlı belki geçmem ya da belki yarısını yapabilirim, bilmiyorum. Neyse biz bir şey dünyanın iç yapısına başlayalım da ondan sonra şey yaparız. Geçeriz. O halde ben şimdi kapatıyorum. Sizlerle coğrafyaya geçelim. Coğrafyadan sonra bir şey yapmayacağım herhalde. Belki bir minik edebiyat eser özeti bakarım ya da şu şey, şu kartlara falan bakınabilirim, bilmiyorum. Ama genelde dediğim gibi günde bir ders yap- yaptığım için şu anlık programım bu. Öyle gözüküyor. Yine konuşacağım ve söylemek istediğim bir şey olursa kamerayı açarım zaten. O halde çalışmaya devam edelim.
My baby want me to go. Never ever meant to be so sour, baby. Running out of steam every day, be the same. Living
Evet, coğrafyam da bitti. Ee, şey bitirdim. Ee, işte iç kuvvetler demiştim. İşte tortul kayaçlar, orojenez, epirojenez, depremler, işte başkalaşım kayaçlar falan, bunların hepsi tamamen işte, işte iç kuvvetler aslında. Onları hallettim. Sonra dış kuvvetler var ama dış kuvvetleri şu anda geçmeyeceğim. Sonra geçeceğim. Bu arada aslında yani bununla da ilgili bir video çekmek istiyorum. Hani e, işte siz söyleyin. Ee, ay neydi adı ya bunun? Doping hafıza, hani faydalı mı faydası mı, çünkü ne olursa olsun hani şu anda ben deneyimliyorum ve deneyimli birinin size aktarması çok daha yararlı. Çünkü ben de hep mesela doping hafıza derken deneyimlemiş birini aktar, deneyimlemiş birinin aktarmasını hep e, dinlerdim. Ee, ve bu anlamda çok yararlı oluyor ama şu an bundan bahsetmek yani çok doğru değil ama bununla ilgili konuşacağım. Ee, sadece mesela bazı kısımları iyi, bazı kısımları kötü falan filan hani e, şundan bahsetmem gerekiyor. Bazen mesela doping hafıza işte mesela abartmış, o kadar salak yerlerden hafıza tekniği yapmışlar ki de akılda kalmayacak şekilde, saçma bir şekilde. Ee, ama e, dediğim gibi bununla ilgili bir video çekeceğim. Tam böyle detaylı bir şekilde doping hafızayı anlattım. Çok geçmeden umuyorum ki bu ay içinde sizlere bununla ilgili bir video yüklüyor olacağım. Ee, ve dediğim gibi ben coğrafyayı bitirdim. Günde bir ders mantığı şu anda iyi gidiyor. Çünkü gerçekten şu an mesela başım ağrıdı, ilaç aldım. Niye bilmiyorum, arada böyle başım ağrıyor benim. İlacımı aldım. Çok böyle şey olmasın. Çünkü şu an normal ilaç almayı sevmiyorum ama çok böyle nüksetmesini de istemedim başıma. Şu an onunla uğraşmak istemedim. Ee, o yüzden şey yaptım.
Ee, siz söyleyin. Ee, ilaç aldım ki çok da böyle bang bang gelmesin kafam. Bang bang ama. Şunu da atayım. Öyle bugünlük şu an galiba dersim bitti. Belki bir ufak eser özeti okurum ya da şu kartlardan falan çalışırım ama onun dışında bir şey yapacağımı zannetmiyorum. Bu güzel oldu. Hani günde bir ders olayı güzel oldu. Dediğim gibi zaten hani sonuna dek böyle ilerlemeyecek. Biraz böyle program işleri deneme yanılmadır yani işte. Bu programı denersiniz olmaz, onu denersiniz olmaz ama onunla onu birleştirince çok güzel olur falan. Biraz deneme yanılma, o yüzden ben de bir arayış içindeyim şu anda. Bakayım bunu deniyorum. Olur başka bir şey katarım. Olmaz başka bir şey katmam falan filan böyle yani. Ee, şimdi bir telefona bakayım. Bir mesajlar falan gelmiş. Onlara bir bakarım. Bir Yaren aramıştı beni. Onu bir ararım. Onunla birazcık konuşurum. Su da içeride ders çalışıyor. Geç kalktı için o sonradan şey yaptı. Özden'in dersi bitti. Özden içeride falan filan. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz, ne yapacağız hiçbir fikrim yok. O halde ben şimdi kapatıyorum. Sizlerle bir sonraki klipte görüşürüz. Ve şu an kapatmak istemiyorum. Evet, dersim bir nevi bitse de size birkaç böyle bir e, sahne daha böyle çekip göstermek istiyorum. Ondan sonra kapatırız ama çok da uzun tutmayacağım. Ee, o halde şimdilik gidiyorum ve bir sonraki klipte sizlerle görüşüyoruz. Herkese yeniden merhabalar ve günaydın. İkinci günden günaydın sizlere. Ee, dün size normalde bitirmedim vlogu biliyorsunuz. Biraz daha çekerim, bir şeyler göstereyim falan. Çekecek hiçbir şey yoktu çünkü benim odam inanılmaz sıcak oluyor. Biraz ara oda olduğu için ve burada yatıp mayışınca başım ağrıdı. Ve odanın içinde hasta oldum böyle salak saçma bir şekilde. Sonra kalkındım, böyle bir iki hava aldım, kahve yaptım falan, anca kendime geldim. Ee, Su da bugün gitti. Ben de bugün sizlere böyle, bugün de böyle bir ek e, şey gösterecektim ama hani hava ki beni bilen bilir, bu benim en sevdiğim havalar. Kapalı falan filan ama yani günlerdir kapalı. Ve yani e, bu havaları hala çok seviyorum çünkü inanılmaz tembelleşiyor ve tembelliği çok seviyorum. İnanılmaz tembelleştiriyor. O yüzden böyle hani kolumu kaldıracak dahi <laughs> ablam izlese buraya ince mesaj alacak. Kolumu kaldıracak dahi halim yok. O yüzden e, ben de e, normalde başka bir gün çekecektim. Ama sonradan bugün çok güzel bir kargom geldi. <laughs> P R paketlerimden biri. Ee, ne aldığımı açınca göreceksiniz. Şöyle bir kargom geldi. Dedim ki hadi dedim, bari dedim o kadar e, şimdi bitirmek istemiyorum falan filan dedin. Bari güzel bir şeyle kapat vlogu ki değsin buna diye düşünerek e, kargoyu sizlerle açıp daha sonra vlogu bitirmeyi düşündüm. Bu vlogda bir sıkıntı olmazsa e, yarına yetiştirmeyi düşünüyorum. Hani no one ben bu arada hani sözünü çok şey yapmayayım ama yarın cuma, e, yarın bu videoyu yayına sokarsam şey yapmayı düşünüyorum. E, yapabilirsem o da. Hmm, Cumartesi pazar iki gün hani benimle karantina modunda ders günlüğü, işte karantinada ne yapıyoruz, ne ediyoruz falan. Biraz böyle onlardan e, konuşuruz diye. Hafta sonu belki bir vloglama ihtimalim var. Belki öyle bir şey yapabilirim. Üf, hadi ya. Neyse şikayet etmeyeceğim. İyi kargolanmış çünkü. Bir saniye hemen şunu da açayım.
Lava lambası aldım. Lava lambası aldım ve bunu alış hikayem o kadar komik ki. O kadar komik ki gerçekten çok komik. Hemen anlatıyorum bir yandan kurarken şöyle. Ee, lava lambasını gördüm ve e, ki lava lambasının işte denizde var, sezgide var. Hani nasıl bir şey olduğunu, nasıl güzel olduğunu falan zaten biliyorum ama lava lambasını gördüm ve böyle oldum. Hani odamda koyacağım yerden tutun odamda yaratacağı ambiyansa kadar o kadar yükseldim ki her şeyine. Her şeyine yani minicik düşünmek yetti yani. Dedim ki alıyorum. Ondan sonra dedim ki akşam alacağım, gece alırım dedim. Ondan sonra şey ne oldu? Ha, gece alırım dedim. Okey. Bir saat sonra falan bir saat sonra falan bir baktım. Stok bitmiş yani. Kesinlikle tükenmiş. Gelince haber ver dedim. Böyle sürekli gün içinde on kere yirmi kere falan sonra yapıyorum. E, satıcıya bakıyorum yüklemiş mi? Çünkü benim Trendyol bazı zaman bildirim de getirmiyor. E, ondan sonra e, bir ara böyle satıcıya sor kısmı var ya Trendyol'da. Oradan böyle baktım. Şey yazıyor, e, işte yarın gelecektir, hani e, tekrar satışa sunulacaktır falan. Sonradan böyle birileri şey yazmış, sormuş ne zaman gelecek falan. Sonra şey demiş, hani istediğiniz renk varsa yazın. Biz hani stok bittiğinden değil, bir anda kargoyu çok yığılma olduğu için stoğu kapattık. Siz istediğinizi yazın. Biz size onu gönderelim falan dediler. Böyle öyle katakulli bilmem ne, bunu istiyorum şunu istiyorum falan da yazdım. Ve yolladılar. O kadar şans eseri, o kadar iyi oldu ki yani hakikaten çok istiyordum çünkü yani hakikaten peşini bırakmazdım bunun yani şey olana kadar. Çok güzel ve turuncu olanı aldım bu, bu arada, hani renklerini az buçuk biliyorsunuzdur. Bir ara maviye <laughs> açmayın ve içmeyin yazıyor. Ee, bir ara maviyi çok istedim ama e, yani odam böyle benim çok sarı alt tonlu falan, şu an bir siyah beyaz görüyorsun. İşte çalışma masam böyle ahşap, duvarlarım sarı falan filan. Bu çok daha uyumlu olur diye düşündüm. Bu arada tamamen e, random bir şekilde kuracağım bunu. Böyle düz mü? Böyle kurup yakıyor muyum bunu? Bir dakika ben buna bakayım. Okey, anladım şey. Bu arada normalde şey kısmını biliyorum. Normalde mesela bu şekilde duruyor ama fişe taktığınız zaman ilk böyle bozukmuş gibi görünüyor. Şöyle yine tam göstereyim size. İlk başta bozukmuş gibi gösteriyor ama e, ısındıkça kendine geliyor ve burada bayağı şey diyor, hani iki üç saat sıcak kalması gerekiyor. Bayağı iki üç saat boyunca açık kalacak fişte diyor. Okey, sıkıntı değil. Ben şimdi bunu fişe takayım. Şurada, ha, şurada zaten fiş. Ee, daha sonra kapatırız zaten çünkü ya da şöyle yaparız, kapatırız. Ee, ondan sonra ben iki üç saat sonra son halini sizlere çekiyor olurum zaten. Daha sonradan videoyu tamamen kapatırım.
Görüyor musunuz bilmiyorum şu altında. Yok, gözükmüyor şu an. Ee, şuradan da ışık. Ha, şöyle yapayım. Heh, evet, şu an daha net oldu. Şöyle bir turuncu renkli aldım. Bu böyle işte içinde sıvısı var. Şey bu bayağı böyle çıkıyor ediyor. Böyle bir şey böyle çevirmeli kapaklı bir şey değil. Yani lak diye koyuyorsunuz, bunun üstüne koyuyorsunuz. Bitti. Şunları şuradan alırım. Şimdi bu şekilde iki üç saat boyunca kalacak ya. Zaten o hani akışkanlık klasik lava lamba kısmını görüyor olacaksınız zaten. O halde e, dediğim gibi bugünlük bu kadar benden. Çünkü hiçbir şey yapacak dahi halim yok. Telefonum çalıyor. E, biteyim, gerçekten biteyim. Bu konularla ilgili de konuşacağız. Şu an böyle iki video olduğu için çok uzatmak istemiyorum ama hafta sonu falan vlog çekersem bununla ilgili konuşacağız zaten sizle. O halde ben şimdilik gidiyorum ama videoyu bitirmiyorum. Videoyu bir sonraki klipte bitireceğiz. Çünkü size şunun son halini göstermek istiyorum. Umarım bir sıkıntı çıkmaz, bozuk falan çıkmaz da e, o görüntüyü size göstereyim ve orada, ondan sonra da kapanışımızı yaparız. O halde şimdilik gidiyorum.
Evet, şu an demiştim size zaten bundan önce klipte bahsetmiştimdir. iki üç saat beklememiz gerekiyordu. Ben de o sırada şey, e, yani bekleyecektim tabii, başka bir şey yapmayacaktım. Seda ile buluşacaktım. Hemen gittim onunla buluşmaya. Total bir iki üç saat falan geçirdik beraber. Daha sonra eve geldiğimde şu an zaten yüzüme gelen ışığı bir, e, ondan kaynaklı anlamışsınızdır. Şu an inanılmaz halde size bir böyle göstereceğim. Bir de daha net görmeniz için kamerayı kapatıp ben arka kamerayı da çekeceğim ama inanılmaz güzeldir. Şunun güzelliğine bir bakın lütfen. Ama şu an çok güzel belli olmadı. Bir saniye. Şöyle yapsam. Evet. Şöyle birkaç saniye size bunu izletmek istiyorum. O kadar güzel ki bak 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 bak. Bak nasıl çıkıyor yukarı, oradan aşağı iniyor. O kadar güzel ki. Yani inanılmaz güzel. Çünkü gerçekten bunu yine önce klipte söylemiş olmam gerekiyor. Odamda yaratacağı ambiyansı, görsel şöleni falan o kadar iyi ki. Yani kendime aldığım, bunu öyle nitelendiriyorum. Kendime aldığım en iyi yılbaşı hediyesi. Daha öncelerinde de almıştım ama gerçekten aldığım en en iyi yılbaşı hediyesi ve çok mutluyum. Sıfır pişmanlık, iyi ki almışım ve hatta e, olası bir durumda atıyorum. Mesela bu turuncu renkli, hani olur da mesela sarısını falan da almayı düşünüyorum. Gerçekten çok çok güzel. Şu an klibi, klibi değil, videoyu bu ışıkta bitirebilirim sanırım. E, biraz karışık kuruşuk ama yine güzel dolu bir vlog olduğunu düşünüyorum. En azından bomboş olmadı. Güzel bir vlog oldu. Vlogu burada kapatıyorum. Bir sıkıntı çıkmazsa akşam editleri yarın sizlere yüklüyor olacağım. Ee, ve yine bir sıkıntı çıkmaz ve ben kendimi toparlayabilirsem ve yine yenik düşmezsem cumartesi pazar iki gün işte benle karantina ama ders günlüğü de böyle tamamen hafta sonu vlog gibi bir şey çekip sizlere onu haftaya bir gün yüklüyor olacağım. Artık böyle her seferinde düzene oturttum diyorum ama bir türlü düzene oturtamıyorum. Artık gerçekten bir şekilde düzene oturtmak istiyorum şu sistemimi. Neyse, umuyorum ki bir şekilde oturtacağım. Umarım keyifli izlediğiniz ve güzel bir video olmuştur sizler için. En azından keyifli izlemişsinizdir. Düşünceleriniz, görüşleriniz ne olursa olsun bana aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın lütfen. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.